Aşağıdaki haritada volkanik alanların dağılışı gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisinde volkanik faaliyetlerin daha az görülmesi beklenir? Arkadaşlar dünya üzerinde 3 önemli deprem kuşağı var. Bunlar Pasifik deprem kuşağı, Atlantik deprem kuşağı, Alp Himalaya deprem kuşağı. Bu deprem kuşaklarıyla volkanik faaliyetler paralellik göstermekte. Buna göre A. İtalya. Bakın İtalya Alp Himalaya deprem kuşağının olduğu yerde volkanik faaliyetler yaygın. A'yı eledik. B. Şili. Şili Güney Amerika'nın kıyıları boyunca uzanan bir ülke. Buradan aktif volkanlar geçmekte. C. Japonya. Japonya'da Pasifik deprem kuşağı üzerinde. Bakın Japonya'da da aktif volkanlar var. C şıkkını eledik. D. Norveç. Norveç İskandinav Yarımadası üzerinde. Dikkat ederseniz İskandinav Yarımadası üzerinde aktif volkanlar gösterilmemiştir. Bu nedenle cevap Denizli olacak. Yeni Zelanda'da Pasifik deprem kuşağı üzerindedir. Burada da aktif volkanlar bulunmaktadır. E şıkkını eledik. Cevap Denizli. Bu tarz içeriklerle ilgili konu anlatımlı soru çözümlerini Sosyal Vadi'den izleyebilirsiniz.